For five hundred years, the Calradian Empire dominated the continent. Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. From the forests of the north to the wastes of the south, all was brought beneath the standard of their legions. Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. The land, now untroubled by armies, grew rich. But empires, like men, grow old. Leaders lose a common cause. Corruption spreads. Old enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own. Until one day, the bonds holding the empire snap. Then comes the civil war, pitting all against all. A time of hatred. A time of suffering. But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance. As new leaders arise from new places and new peoples to turn back the tides of destruction and bring forth a new world from the ashes of the old.
Herkese selam arkadaşlar. Mount and Blade Bannerlord'un ilk bölümüyle karşınızdayız. Evet. Şimdi bir medeniyet seçelim. Kuzayitler iyidir hocam. Güzeldir. Güzel. Atlı asker birliğini almak ve üst seviyeye yükseltme yüzde on daha ucuza gelirmiş. Güzel. İnek ve koyun üretiminde yüzde yirmi beş bonus verilmiş. Bir tek eksisi kentlerden yüzde yirmi daha az vergi gelir geliyormuş. Tamam. Hemen şurada karakterimizi oluşturalım. Yapı verelim. Verelim. Verelim ne ya? Nasıl bir tiptir hocam?
Şöyle bir şey iyidir. Şöyle. Acık yüksekliği, yüz keskinliği falan geçeceğim. Şu şekil. Şöyle. Şu şekil iyidir hocam. Şöyle iyidir. Tamam. Tamam. Gözler iyidir hocam. Burun da iyi. Gülücük olsun. Çok da kalın bir dudağa gerek yok. Bu ne? Dişlere bak. Legolas. Keskin gözlerinde neler görüyorsun Legolas? Hı. Şeye benzedik hocam. Noyan'a benzedik. Boyaları ve yaralar. Hmm. İyi midir? Hocam iyidir iyi. İyidir hocam iyidir. Ailem. Aa, Noyan. Ailem bir Noyan'ın soyunda. <laughs> Bunda öne çıkan özelliğim. Liderlik hocam. Konusundaki yetenek. Çocukluğumuzda fiziksel gücümüzü yiyorsun.
Ne? Ha, hekimlik. Küçük hayvanlar avlardın. Ot toplayalım hocam. Can lazım olur. Gençliğimiz. Bir klan şefine hizmet edelim. Dolu bir hayatına atılmadan önce en büyük başarım. Evet, toprağa yatırım yapmak yok. Başarılı bir insan avına önderlik etmek. Taktik ve liderliğe on beceri. Ve bir odak puanı. Kurnazlığa bir özellik. Tamam, iyi. Neymiş bu? Tek elli silahlara, çift elli silahlara on beceri seviyesi. Tamam. Hikaye geçmişim. Evet. Bir akıncıyı etkisiz hale getirdik. Tsuba. Noyan olsun hocam bizim ismimiz. Noyan iyidir. Noyan'ın soyundan geldik. Adımız da Noyan. Aynen Noyan. Savaşçı. Savaşçı iyidir hocam. Başlayalım. Başlayalım bakalım.
Brother, it's been three days now we've been tracking.
Hmm.
This looks like an old training field.
Yok.
Are you sure about that?
Eğitime gerek yok.
All right then. One of us.
Eminim hocam, eğitime gerek yok. Tamam, yok. Eğitime ayrıldıktan birkaç saat sonra bir ağacın altında yatan yaralı bir adama rastladım falan fistan. Tamam. Yazın birinci günü. Gün seksen dörtte Takteus'un bahsettiği eseri bulmuşuz. Soyadım. İsim Noyan. Noyan'a yakışır bir soy isim. Darus. Darus olabilir mi? Yok. Darus iyidir hocam. Darus olsun. Çok önemli değil soy isim. Hocam sancağımız. Bu iyidir hocam. Şallarda neler varmış? Hmm. El mel falan. Fistan. Yok. Mühür rengi beyaz olsun. Bayrakta kırmızı olsun. Tamam.
Tamamdır. Hmm. Şimdiki şuraya gidelim hocam. Tahıl. Sivil ekipman tamam. Yok. Şöyle bir alalım hocam. Asker de alalım. Tamam. Şuraya gidelim bir. Yağmacı, yağmacı. Yürüyün gidin hocam. Asker toplayalım hocam. Biraz daha. Biraz tahıl alalım. Şöyle. Tamam. Ee, biraz daha asker toplayabiliyoruz mu? Yok. Şuraya gidelim o zaman. Hocam yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Koş koş koş. Heh, güzel. Saldı bizi. Hmm, şu iki askere de bir çökelim hocam. Tamam. on bir asker iyidir bizim için. Birazcık bir tık daha hocam tahıl mı alalım? Bu kadar tahıl yeter. Bir süre burada bekleyelim. Sabah olsun. Tamam, beklemeyi bırak. Şunu bir yiyelim hocam. Gel buraya. Kaçma. Kaçma, buraya gel. Yakala. Tut. Ha. İyi. Saldıralım. Gel bakalım. Buraya.
On my orders!
Cesur eleman. Güzel askerlerim iyidir. Saldırın. Saldırın lan. Buraya gel buraya. Evladım çocuğum saldırsanıza. Neyi bekliyorsunuz?
Atlı buraya gel atlı. Neyse bizimkiler eşkıyaların içinden geçti. İyi güzel. Atlı. Buraya gel. Kılıcım varmış benim, ben niye kılıçsız şey yapıyorsam. Dalıyorsam buna mızrakla. Hmm. Buraya gel buraya. Şu askerleri de yönlendirmeyi bir ara bir halledeceğim. Gel buraya, buraya gel. Q tuşu değil mi diye. Kaçma lan. Ah. Onda tam vuramadı, buraya gel. Atıma vurdu. Ne var karşıda? Buraya gel buraya. Gel gel. Gel buraya. Aman. Gel lan, kaçma lan. Sabahtan beri. Koş. Hop vuramadı. Şöyle yanlamasına gelsen koyacağım bir tane de sana. Gel buraya gel. Hop. Engellerim. Gel artık, kaçma. Yine vuramadım. Şu orduyu nasıl çağıracağımı bulabilsem.
Forward! Wheel to enemy! Charge!
F birmiş. Ordum koş. Atını yere sersem mi işim kolay olacak. Saldırın. Saldırın kope.
Yapıştırın. Buraya gel. Lanet köpek seni. Tutun onu orada. Gel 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 gel. Ah. Serdim seni yere. Biz kazandık. Yes. Güzel. Güzel yedik bunları. Mükemmel. Gel hocam bize. Mükemmel. Tamam. Oo, ganimetler. Ver hocam. Hepsini. Mükemmel. sekiz kişiyiz, onlar da sekiz. Yok. Şuraya gidelim. Ne yetiştiler.
Ah, what have we here?
Gel gel, cesaretin varsa benimle bir dövüş. Hmm. En yüksek taktik becerisine sahip olan sen düşmana kaçmak için etrafa dağılmak üzere bir plan yaptı. Seninle birlikte eğitim. Hmm. Tamam, asker yükseltme yaparız. Etrafım tamam. Seninle birlikte de adamların çoğu kurtulabilir ama altı asker kayıp verebilirsin ve... Aa yok başka. Gel lan buraya gel. Buraya gel buraya. sekize sekiziz dayı gel.
Under my command! Kill them all!
Yiyin ulan hepsini.
Move!
Yapıştır. Aslanlarım benim. Bu ganimet de bizim olacak. Yapıştırın. Aslan parçaları sizi. Hmm. Atla ezerim oğlum sizi. Şşş. Bana öyle daşmaş atma. Sizi var ya burada yerim ha. Benim askerlerimin olması lazım. Yiyin bunu. Öldürün. Helalsiniz. Canlarım benim.
Attack! Move!
Saldırın hocam. Ne demek bir hasar lan? Şu bir mızrağı ver bakayım. Yapıştırın. Yapıştırın hocam. Bana öyle şeyler yapma. Güzel. Kaçmayın lan.
Yapıştırın. Elemanlarımı öldürmeyin lan. Hmm, lanet köpekler. Keşke kaçmayı deneyeydik. Dağlanın birini yendim. Oğlum bana vurmayın lan. Lanet olasılar. Ben Noyan'ım. Ben sizin soyunuzum. Anladınız mı beni? Hı? Lanet olasılar. Hı? Köpekler. Siz nasıl Noyan'a şey atıyorsunuz lan? Hı? Lanet olası biçler. Vur artık şunlara. Puh! Yere yıkıldık. Keşke kaçmayı deneseymişiz. Beni bir salın bakayım hocam. Siz. Şuraya gideyim ben. Hmm. Tahıl ver hocam bana. Bir tane daha ver. Tamam. Asker ver bir de. Ticaret, ticaret için benim buraya gitmem lazım. Haydar hoş. Ticaret. Lan ganimetim de gitmiş be. Namazaki, savaş devesi falan fistan. Hmm. O zaman bir çık diyelim. Şuraya bir gidelim. Aha, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel köpek. Buraya gel. dokuz askerim var aslında. Piyade ufak bir bonus kazanır. Okçular orta seviye bir ceza alır. Hmm. Saldıralım hocam.
Under my orders! Charge! Move!
Yapıştırın. Koç yiğitler.
Bunlarda taşçı falan yoktur herhalde, taş maş atan. Hepsi de taş mı atıyorsunuz? Oğlum siz. Hı. Lanet köpekler. Benim adamlarıma doğru çekeyim. Öleceğim. Askerler. Neredesiniz askerler?
Charge! Attack!
Saldırın. Hop. Saldırın. Yiyin şunu. Bunu da yiyin. Güzel. Yendik. Hemen hemen. Bunu kurtaralım hocam. Ganimetlerimizi de alalım. Hemen bir kaleye kaçalım. Bu sefer şey yok yani onun. Kaçar yolu yok. Gene şeydeki gibi yakalanmayalım. Evet. Buraya gidelim hocam. Hatta buraya gidelim. Ee, burada bir süre bekleyelim ki canımız yenilensin. Aha dört yağmacı. Yok, yağmacılarla şu an uğraşmaya gerek yok. Tamam, beklemeyi bırakalım. Biraz yirmi kırk ikide ellilik varmış. Aslında bir tane ellilik versen sen bana. Tamam. Hocam buraya doğru yapıştır. Yağmacı önümüze çıkmazsa üç tane geldi ama yapacak bir şey yok. Van bölgesine gidelim. Güzel. Elit arbalet çal. üç bin iki yüz. Ya, o kadar param yok. Ticaret yapalım hocam. Şunu ben kendime kullanayım. Aa, yediye düştü. Bendeki botlar daha iyiymiş. Ne oldu? Gabsi bot. Bol pantolon. üçe düştü. Bendeki daha iyi. Satarız hocam. Bunu sat. Bu mızrak kaç? Çift el silah. Yani. Bu daha iyiymiş. Deliciliği yüksek. Saplama hızı da şey. Hakimiyeti fazla sadece. Eğilmiş. Çentikli mızrak. Hmm. Bendeki daha iyi hocam. Bunu da satarız.
Eldiveni kullanalım hocam. Dolma ayakkabı, kavisli bot. Hmm. Yok. Allah tahıl değil lan. Lan. Yok lan. Tamam. Güzel, paramız da var. Tamam. Onda askerimiz var. Birazcık daha asker toplayalım hocam. Paramız da var. Ee, bunlar da var. Güzel. Şimdi biraz daha bir şey avlayalım. Haydut. Haydut. Buraya gel. Buraya gel köpek. Buraya gel. Kaçma. Kaçma. yedi seviye falan gelmesin. on beş, on beşi zaten. Buraya gel buraya. Buraya gel. Gel. Seni bir yiyeyim. üç üç kişisiniz zaten. Neyin artistini yapıyorsun ki sen bana?
Under my command!
Hı?
Give 'em hell!
Yapıştır. Okçu mokçu da var herhalde bunların arasında. Yapıştırın askerler. Tam gece vakti mi geldik? Atla mı var bunlarda? Üçü de atla. Hop. Okçu köpek. Yok, bunların üçü de yerdeymiş. Hmm. Yapıştırın. Helalsiniz. Al ortaya, al ortaya. Bitirdiniz mi? Bitti. Güzel. İşte bu. Ver hocam. Peynir iyidir hocam. Bitti. Hemen karşıdaki şehre geçelim. Ee, nerede? Hocam yakınlarda bir şehir var mı? Burası varmış. Hemen koş, yapıştır. Yapıştır hocam. İşte önümüze haydut çıksa da sıkıntı değil. Şöyle bir yirmi şey haydut çıkmazsa. Güzel ticaret yapalım hocam. Neymiş bu? Bunu alalım hocam. Ok. Yayımız yok ki. Satalım bunları hocam. Tamam. İyidir, güzeldir, hoşdur. On kız kardeşler muridi al. Yak. Gerek yok hocam. Hmm. Yük beygiri yok mu hocam?
Hmm. Asker toplayalım hocam şuradan. Tamam. Bir süre burada bekleyelim. Canımız yenilensin. Bu arada da bir şey yapalım. Bir bölüm sonu verelim. İkinci bölümde daha çok haydut öldürüp bu sefer şeylere gireceğiz. Ee, ne denir onlara? Savaşlara katılacağız. Savaşlar dedim de arena. O zaman videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İkinci bölümde her şeye devam edeceğiz. Takipte kalın. Bye bye.